Evet. 25 Temmuz Pazartesi 2022. Başlık The One Above All süre. Yani The One Above All'ken ne kadar süredir The One Above All'lık yaptın? Öncesinde Vision'dım ama Mandarin de dahil olmak üzere. Mandarin'e dair de videolar yaptım. Nasıl Mandarin <laughs> olduğuma falan anladım. Şimdi şöyle. <clears throat> Tabii şimdi bu 12 adet sağlam değerliler galaksi kümesi diye bir kümeden bahsettim. Öncesindeki bir küme, anladın mı? Şimdi bu küme yok oluş sonrası, yani bir yok oluş var bir sürü. Bunların tamamı işte Avatar zaman 9000 yıl sürüyor demiştim. Bu en sonuncu yok oluş sonrası küme dağılıyor. Yeni kümeleşmeler oluyor ama bu var olan sistemlere göre değişir. Bu sistemlerden de bahsettim. Şimdi bu birinci sistem ejderha sistemiydi. Neydi ejderha? Ejderhalar kara deliği, galaksinin kara deliğine ateş püskürterek kara deliği galaksinin konumunu değiştirebiliyorlar. Şimdi bu sağlam değerler galaksi kümesi ki bakabilirsiniz hangi galaksiler olduğu, nasıl olaylar olduğu falan falan anladın mı? Yani 3 kere yok oluş, hani o toplam 8 adet yok oluş var. Yani 8 yok oluş sonrası toplam hani 3 kere 3 çarpı 8 8 16 24, anladın mı? <laughs> Tabii 8 yok oluş 9000 yıla tekabülden 9 18 9 18 27 bin yıl bir arada kalmıştır. Bu 12 galaksi işte aşağı yukarı, yani tabi orada değişiyor, anladın mı? Bir arada kalmasının nedeni ejderhalarda. Şimdi bu öncelerinde de olmuştu. Yani biz ejderhalarla belli galaksileri bir arada bir müddet boyunca tutmuştuk, anladın mı? Yani hatta burada yani bu sağlam değerler galaksi kümenin samanyollar vardı ama samanyolların olmadığı başka kümeleri de bir arada tutmuştuk yani, anladın mı? Yani bunun önceleri de var, biz ejderhalarla o şehirden yapıyorduk bayağıdır diyeyim, anladın mı? Şimdi Thanos sonrası diyeyim. Hem Thanos'ken gidip Vision zihin taşını yapacaktım. Hem de Thanos sonrası artık bu küme dağılacaktı ya da ejderhaları ben dağıttıracaktım, anladın mı? Bu kümeyi. Ve bu olaydan sonra benim Vision'lığım başlıyor. Anladım. Uzun bir müddet Vision oluyorum. Arada ölüyor biliyorum. Nasıl öldüğüme dair de video yaptım. Yani Vision'ken nasıl ölebildim, ona dair de video var. Bakarsanız bulabilirsiniz. Anladın mı? Valla gerçeklik taşına ulaşana kadar, elde edene kadar Vision'dım. Mandarin dahil olarak diyorum bu Vision'lığı, anladın mı? Peki ne kadar süredir Vision yaptın? Valla şimdi bir tam yok oluş, yani 8 adet yok oluş çeşidi var. 9000 yıl içerisinde gerçekleşiyor, anladın mı?
Vision'ken o şekil o şekil. Yani ben Vision'ken sağlam değerli galaksi kümesleri zaten dağılmıştı, tamam mı? Başka kümeler haline dağılıyordu, anladın mı? Vision'ken bir sürü şey var, o var, bu var. Hatta farklı evrenlere bile Vision'ken gidiyordum derken bir sürü şey yaptım. Orada Ela yüzükler gibi ışınlanmaktan tut da yani var olan frekansları tespit edip o frekanslar üzerinden hani atıyorum bugün kor orduların girebildiği dilimlere falan geçebilme falan bunlar üzerinde falan tahlanım derken baya bir yani aşağı yukarı 4 adet diyeyim. Anladın mı? Sanırım dördüncüde işte The One Above All olacaktım. Yani 9 çarpı 4 9, 10, 20, 36 bin yıl boyunca Vision'dım. Sonrasında The One Above All'lığım başlıyor ve toplamda 180 bin yıl boyunca da The One Above All olarak tavlıyorum. Anladın mı? Bu The One Above All cızırtı boyutundan. Hani orada gölge boyutundan başladım. Anladın mı? Gölge boyutundan tut da falan falan toplamda 180 bin yıl boyunca The One Above All'lık yaptım. 36 bin yıl boyunca da Vision'dım yani. Yanlış hesaplamamışsam. Biraz çok gerileri <laughs> yanlış hesaplamış olabilir. İşte en son cızırtı boyutundaydım. Çoklu evren beni başka bir çoklu evrene yolladı yani. Orada çoklu evren bir hareket ediyor. Ben kalıyorum. Bedenim eskiydi. Bedenimi değiştiremedim. Anladın mı? Öyle yani. Süreler böyle. Zaten benim Vision'lığımdan da griler çok korkuyordu. Griler de aslında Reptilian galaksisiyle küme olmak istemiyorlar. <laughs> Çok tehlikeli bir Vision'dım. Anladım. Benden olabildiğince uzaklaşmak istiyorlar. <laughs> Ama uçuyorum, kaçıyorum, ışınlanabiliyorum. Yani anladın mı? Bir nevi kaçmak imkansızdı Vision'ken benden. Onun dışında The One Above All videolarıma bakarsınız. Hani hangi boyut, hangi taş bendeyken nasıl The One Above olarak yaptığıma ve bu aşamalarda farklı farklı kümeler falan vardı yani. Gene ses yapmaya başladılar. Lanet seslerini duyurmaya falan çalışıyorlar. <laughs> Gerizekalılar. <clears throat> Süreler böyle. 180 bin yıl boyunca The One Above aldım. Onun dışında 36 bin yıl boyunca da Vision'dım. Ama burada tabii ölümler falan var yani. Yani Mandarin de dahil var. Bir an Mandarin'dim anladın mı? Falan falan. Anladım.
Sonra yıldızın çekirdeğini elde edip The One Above All olacaktım ve gidip farklı evrendeki yıldızların da çekirdeklerini elde edip farklı The One Above All'lar olacaktım. Ve farklı farklı boyutlara hakimiyetimi altına alacaktım. 180 bin yıl boyunca The One Above All olarak takıldım yani. Tabii ben galaksilerden bahsediyorum filan ama hangi kümenin galaksisi filan oralarda tabii yanlış anlaşılmalar olmasın. Yoksa sağlam değiller o galaksi kümesi, işte bahsettim, komşu galaksi, hırsız galaksi. Orada Samanyolu, orada mavi galaksi vardı. Bu 3 yani 9, 10, 27 bin yıl boyunca bir aradaydılar, anladın mı? Ejderhalar sayesinde birinci sistem vardı. Yani fizik kuralları olarak birinci sistem geçerliydi. Bu sistemler önemli. Yani bu sisteme göre o galaksi kümedeki fizik kurallarında da farklılıklar oluyor, tamam mı? Sonra dağılıyor yani oralar. Sonra herkes dağılıyor falan falan. Zaten o benim Thanos'uma denk geliyor yani. Ben Thanos sonrası bir daha dağıldı yani. Thanos'ken zaten güç taşım vardı, anladın mı? Sonra gittim tekrardan orada mavi galaksiye saldırıyorum Thanos'ken. O yıldızlarından o madde alacaktım. Bol miktarda alıp depoluyorum falan falan. Sonra dağıtıyorum şeyi. Anladın mı? Kümenin dağılmasını istiyorum. Dağıtıyorum onları. Dağılıyorlar. Sonraki varoluşta herkes başka yerlerdeydi. Thanos sonrası, anladın mı? Şimdi orada bir süreler var, hani tekrar bir araya gelmeler falan olabiliyor. Yani şimdi bu işin öncesi de var aslında yani. Sağlam deriler galaksi kümesi öncesi de yine başka başka kümelerle uzun bir müddet yani, anladın mı? Böyle 9, 10, 27, 36, 45 bin yıl, 36 bin yıl, hatta 63 bin yıl falan aynı küme, anladın mı? Bu da ejderhalar sayesinde yapılabiliyor ya da ejderhalar o şekilde yapıyor, anladın mı? Yapabiliyor diyeyim. Kara deliğe ateş püskürüyor. Galaksi hareket etmesine neden oluyorlar, anladın mı? Benim sürelerim böyledir. Thanos sonrası sağlam değerli galaksi kümesi dağılacaktı. Şimdi zaman galaksinin akıbeti ne oldu biraz bahsetmiştim. Kara delikleri patlamıştı ama o şekilde patlamıştı. Hani o yöntemle patlayınca farklı patlatma yöntemleri var. Farklı sonuçların olduğu, anladın mı? Zaman galaksisine tekrar bakabilirsin. Orada bahsediyorum yani. O şekilde patlattıkları için galaksi zaman partikülleri hakimdi ama bilmiyorum sonrasında, yani sonra düzelmiştir herhalde, anladın mı? İşte diğer The One Above All'larken farklı renk kümelerine gidebildin mi falan diye sorular sorabilirsin tabii. Şimdi Nobody Can aslında var bir şey sanırım der renk kümeleriyle ilgili. Cızırtı boyutundayken o şekilde gittim ama anladın mı? 180 bin yıl boyunca The One Above All olarak o şekilde takılıyorum yani, anladın mı?
Ya bu bir ara şimdi ben Vision'ken mi The One Above All'ken ne, yani bu Samanyollar başka bir reptilyan galaksinin ejderhalarını kıskacı almış. Kendi galaksilerini bir yere taşıtmaya mı ne çalışıyorlar? <laughs> Şimdi ben oraya sen The One Above All olarak gelip kulaklarını çektim sanırım. Anladın mı? Hı, yok ben mandarinken aynen. Ben mandarinken sanırım. Bunlar ben oraya ne inek boğa galaksisi vardı. Onlarla takılıyordum. Anladın mı? Bu samanyollar ejderhalara gidiyor çöküyor. Reptilian galaksi çöküyor sanıyor. Ejderhalar galaksilerini şeye bu inek boğa galaksi mandarinken oralarda alıyorum. İşte o kümeye sokmaya çalışıyorum. <laughs> Yani sümsü bir yapıştırdım suratlarına. Tabii ki de yapamadılar böyle bir şey. Anladım. Mucurumun dibine kadar sokuluyor gerizekalılar ya. O yüzden şişleyip hareketsiz bıraktığımları anladım. Galaksilerini işte ben izlemeyeyim mandarinken orada inek boğa galaksisi falan vardı anladım. Onlarla takılıyordum. Yani orada ne işte Duran evrene falan gittik mandarinken orada Venomlar falan falan anladım. Sonra öyle Samanyolu o başka bir reptilyan galaksi. Birinci reptilyan veya ikinci reptilyan, hatta komşu reptilyan galaksisinden de bahsedeceğim. Şimdi iğneli reptilyanlar ve genç reptilyan diye iki reptilyan türünden daha bahsedeceğim. Bu komşu reptilyan galaksi adlı reptilyan galaksisindeki reptilyan başka bir reptilyan da oralar. Onlar da anladın mı? Onların ejderhalarını çöküp ejderhalar kıskacı almışlardı. <laughs> Galaksilerini. Şimdi inek boğa ben o ara o küme ne kümesiydi? Neyse vesaire yani. <clears throat> Bu da ben mandarinken olan bir hikaye yani, anlatabiliyor muyum? Tabi avatarlar da şey olarak sanırım yani tabi bu ejderhaları öyle yapabiliyorlar yani galaksinin kara deliğine şey yaparak. Hı? Galaksi taşımacılığı yapabiliyorlar yani ejderhalar. Süreler böyle. O sağlam derili galaksi kümesinin üçüncünün sonlarına doğru zaten Thanos'um. Öyle mavi galaksi gidip patlatıyorum mavi galaksiyi. O madde elde ediyorum bol miktarda, anladın mı? Tamam mı? Sonra gidip zihin taşını yapacaktım ve Vision'lığım başlayacaktı. Dediğim gibi 90, 36 bin yıl boyunca Vision'ım. Sonra The One önce gölge boyutuna, anladın mı? Oradan oraya, oradan oraya diye. Öyle 8 adet gerçekleşti sanırım, yanlış yapmıyorsam, almışım, çıkartırsam daha başka bahsederim tabii şey olarak.
Sonra toplamda 180 bin yıl boyunca işte en son cızırtı boyunca Müspelay ve peygamberlerle uğraşıyordum. Onları var ediyordum. O peygamberleri nasıl yarattığımdan da anlattım. Bakarsınız YouTube. <laughs> Hatta Mandarinkenki o Reptilan galaksisinden de bahsedebilirim şey olaraktan. Oradaki reptilan türlerinden de falan bahsedebilirim sanırım. Orada Mandarinken öyle bir olay oluyor. Daha Vision yani Mandarin'i Vision'a sokuyorum. Anladın mı? Süreler böyle. Yani nereden baksanız 204, 240 bin, 250 bin yıl boyunca biraz mistik olarak takıldım yani. Tabii bu 12 galaksili yani sağlam değerler galaksi kümesi dışında yine önceleri bir küme daha vardı. O da Samanyolu bir küme. Yine orada da birkaç defa ama sonra aralar veya öncesi var başka kümeler. Onlar da böyle birkaç defa olarak şimdi ejderhalara o şekilde yaptırıyorduk. Anladın mı? Böyle bir arada kalıp bir şey yapmış. Kümelerde falan falan. Oralar uzuyor tabii şey olaraktan. Neyse oralarını çıkarttı hikayesini sonra şey derim yani. Şey olarak anlatırım yani. Başka bir önceki kümeleşmeler adına birlikte videolar yapabilirim aslında şey olarak da. Yani benim süreler şey olarak böyle yani. Peki bu yani ne etti? 24 adet 8 adet tam yok oluş etti. Yani 24 adet yani 20 oradan 4 Vision'ken falan. Hiç daha sonra Samanyolu bir birinci Reptilian Galaksi Samanyolu bir küme oluşturmadım falan diyebilirsiniz. Buna doğal olarak oluşturmadı. Ama hani bir küme vardır. Sonra işte ejderhalar sonradan gelip o galaksiyi alıp bir yerlere taşıyor anlamış olarak da. Öyle şeyler de oluyor yani. Yani doğal olarak yani başlangıçta yani dediğim gibi bu işi başlangıcı yapmak başka bir şey yani, anladın mı? Hatta sonradan ejderhalar böyle yapınca sıkıntı da olabiliyor çünkü hani anladın mı? Bir kere başlangıç kümelerin başlangıcı bir sistemde olduğu için o kümede bir fizik kuralları geçerli. O fizik kuralları birini alıp başka bir fizik kuralları geçerli olduğu bir kümeye götürünce falan falan bir taraf için problem olabiliyor sanırım. Anladın mı? Önemli derecede problemler olabiliyor sanırım. Orada da öyle bir şey var. Hani bu küme başlangıcına dair de videolar yaptım şimdi. Hani küme yok, en sonuncu yok oluş sonrası bütün galaksiler böyle, anladın mı?
Bir araya geliyor falan falan. Oradan bir aradalar, anladın mı? Sonra orada dağılıp küme oluyorlar ve farklı galaksi farklı galaksinin kümesi oluyor. Şimdi daha önce daha güzel anlatmıştım bu durumu ama pardon, yanlış dedim sanırım ya, İnek Boğa galaksi dedim ama Mandarinken yani bilmiyorum 7. galaksi mi diyordum, aynen. İnek Boğalı mı bilmiyorum, 7. olabilir. Onu da yanlış demiş olabilirim yani şey olarak da. Yani 7. galakside hangi hayvan var demiştim ben. Anladın mı? Ya da inek boğa da olabilir. Bilmiyorum, öyle bir şey yani oralar. Şimdi çıkartamayan mandarin videosuna bakmak gerekiyor. İşte bakmadım, uğraşmadım yani. Tekrar. <laughs> Yani neyse, oralara öyle bir şey var yani. Oraları şimdi şey demeyeceğim. Sonuç olarak nedir? 34 bin yıl Vision, 180 bin yıl The One Above aldım yani. Anladın mı? Doğal olan değil yani, taşlı. Doğal yani doğalları dediğim gibi var aslında ama tabii onda işin o bronz delik ve makro mikro alan adlı videolara bakmanız gerekiyor vesaire. Yukarıdan işeme sesi geliyor amına koyayım ya. Lanet millet ya. Yani ilk The One Above tekrar olursam aile bunları ne yapacağımı <laughs> tahmin ediyorsunuz yani. Anlatabiliyor muyum? Bunların benim tecavüzhanelerimden, amputhanemden, şişhanemden pek çıkması olası değildir bunlar. Yani hatta sırf ölmesinler diye kanlarını zaman taşı enjekleyeceğim. Öyle şişeyeceğim. <laughs> Yani öyle işkence edeceğim hem de ölmeyecekler yani, anladın mı? <clears throat> Sikik şeyler. Bu hayvanlara bir de çelik kapı vermişsin amına koyayım. Böyle hayvanları çelik kapıdır, öyle böyle telefon, bilgisayar gibi mal verilir mi? Verilmez. Yani hatta kıyafet bile verilmez yani. Bunlar da kıyafetin, bunlar da kıyafet çok olağanüstü bir şey geliyor muhtemelen. <laughs> Böyle hayvanlara herkese her şeyi vermeyeceksin. Neyse, süre böyle yani, süreler böyle. Bu kümeleşmelere dair de öyle söyleyeyim, tamam mı? Açıklama kısmına IBAN'dan bana destek olabilirsiniz. Anlamam. <clears throat> Kanalıma abone olabilirsiniz vesaire. Evet, şimdi The One Above All Süre diye YouTube'a video yükleniyor. Onu izleyebilirsiniz. O videoda şimdi ben <clears throat> inek boğa dedim. Şimdi ben mandarinken 7. galakside takılıyordum. Anladın mı? Şimdi 7. galaksinin hayvanı inek boğa mıydı? Sanırım inek boğaydı. Ama şimdi de ben buraya nasıl geldim adlı videolar yaptım. Orada da bir inek boğa galaksiden bahsettim. Şimdi bunlar farklı yani evrende iki tane yani inek boğalı galaksi var. Anladın mı?
Böyle birden fazla aynı hayvan türüne sahip inek galaksiler olabiliyor. 7. galakside de inek boğa vardı. Ama bir de ben buraya nasıl geldim adlı videoda orada inek boğalı galaksiden bahsediyorum. Onlar farklı galaksiler, anladın mı? Yani 7. galaksi inekli boğalı bir galaksiydi. Şimdi neden farklı? Durum neydi? Şimdi 7. galaksiye ejderhaların, 2. Reptilian galaksinin ejderhaların 7. galaksiye nasıl gittiğinden de bahsettim. Şimdi bu ejderhalar burada bol bol inek boğa falan çalarlardı, anladın mı? Ve ejderhalar bu 7. galaksi inek boğa çalmak çok hoşlarına giderdi. Ama ben buraya nasıl geldim adlı videoda bakarsınız orada bir inek boğa galaksisi vardı. Orada oralardaki ejderhalar bu galaksiden inek boğa çalmıyorlarmış. Anladın mı? Neden? İki galaksideki inek boğalar arasındaki fark neydi? Yani neden o 7. galaksideki inek boğaları çalmak hoşlarına gidiyordu ejderhaların? Diğer inek boğa galaksisinden inek ve boğaları çalmak ejderhaların hoşuna gitmiyor. Aralarındaki fark ne? <coughs> Çünkü şimdi ben sordum anne ne zaman sordum? Ben buraya geldim adlı videoda oralarda sen bir ejderhayla yine konuşuyorum. Niye buradan çalmıyorum? Diyorum. Aslında diyorum ejderhalar inek boğaları çok çalmak çok hoşlarına gider diyorum yani. Sen niye çalmıyorsun? <laughs> İnek boğa diye ejderhanın birine sohbet ediyoruz, tamam mı? Şimdi orada bir şeyler diyor bana. Şimdi 7. galaksideki inek boğa nasıl inek boğa? Şimdi hani reklam filmlerinde böyle benekli siyah beyazlı var ya, anladın mı? Siyah beyaz görünümünde inek boğa var ya, <clears throat> ne denir ona, Dalmaçyalı mı denir? <laughs> Öyle inek boğalardı. Şeyde ben buraya nasıl geldim, o diğer inek boğalı galaksi bu siyah beyaz benekli inek boğa inekler yoktu mesela. Ama o 7. galakside benekli inekler vardı, anladın mı? Peki bu iki inekli boğa galaksi arasındaki fark ne? Ejderhalar neden 7. galaksiden inek boğa çalmak isterken gidip, şimdi bütün evrendeki bütün galaksileri isim verdim mi? <laughs> Vallahi The One Above All'sun Vision'ken çok zekiyim. Hepsini hafızamda tutabiliyorum. Hafızam çok büyük, anladın mı? Her birine isim verip, anladın mı? O derece devasa bir hafızam var. Yani bu yetenek yani Vision'ken yetenekle hafızamı arttırdım. Hatta ben o işin ucu neredeyse kendime, şimdi ben normalde Vision'ken uçabiliyorum. Ama ben Ela yüzükleri taklit ederekten ışınlanabildim. Burada bir taklit uyguladım. Hani neredeyse sırf hafızamı arttıracağım diye sanırım orada bir The One Above All'ı taklit etmeyi ne başarabildim ya da bazı özelliklerini sanırım, anladın mı? Onun da hikayesi başka, şimdi onu da belki anlatırım. Durumlar böyle yani. Orada ben 7. Mandarinken 7. galakside takılıyorum daha çok. Orayı mesken tutmuştum.
<laughs> Tamam mı? Ama oradaki inek boğa benekliler inekler vardı. Bir de ben buraya nasıl geldim adlı video yine bir inekli boğalı galaksi alıyorum. Oradakilerde benekli inek yoktu. Aralardaki fark ne? Ejderhalar niye 7. galaksi inek boğa çalmak çok hoşlarına giderken diğer böyle inek boğa galaksideki ineklerin boğaların yüzlerine bile bakmıyorlardı. O ara bir ejderhayla öyle bir sohbet oldu, sordum yani. Hayır niye sevmiyorsun falan falan diye. Şimdi ben Etin Tadı adlı video yaptım. Anladın mı? Burada kesilen ineklerin dedim. Belli bir yöntemle kesmek gerekiyor inekleri dedim. Yoksa ineklerin eti tadları bozuluyor, boka sarıyor. Çünkü orada kalplerinden kaynaklı bir sıvı salgılanıyor. Bu sıvı bütün etlerine falan ulaşıyor derken etin tadı hem lezzetli olmuyor hem de sağlıklı olmuyor et dedim. O yüzden inekleri dedim bu güzel kesmek, doğru yöntemle kesmek dedim. Anladın mı? Şimdi bu ben buraya nasıl geldim adlı videoda bahsettim. İnek boğa galaksi için geçerli. Bu 7. galaksik inek boğaları nasıl kesersen kes daha lezzetli. <laughs> Şimdi normalde buradakileri ejderhalar çalınca diyeyim. Anladın mı? Ejderhalar o inek ya da öleceğini anlayınca veya korkudan ya da pençeleri sıkınca ineği, anladın mı? İnek diyeyim. Hemen kalbinden kaynağı bir salgılanıyor. Etin tadı boka sarıyor, anladın mı? İşte o galaksi için geçerliyken bu 7. galaksideki inek boğalar için bu geçerli değil. Yani ister ok at yavaş yavaş öldür, ister bir anda öldür, ister balta, ister yak. Hatta aynen şimdi orada bir karakterin var mı? Orada bir ara ineği yakarak <laughs> öldürüyorduk. Hem pişmiş oluyordu hem <laughs> bilmiyorum bu nerede. Neyse vesaire. <clears throat> Ya kömür gibi de oluyordu. Yani yakarak öldürüyorduk ineği. Kömür gibi de oluyordu ama kömür olduğu halde bile çok lezzetli. Bu 7. galaksi için geçerli, anladınız mı? Şimdi 7. galaksi inek boğaların durumu böyleyken, anladın mı? Ya siz hala ayaktayım. Bir boktan haberiniz yok. Ben her şeyi biliyorum amına koyayım. <laughs> Ama ya işte orada bir karışıklık şey var. Onu şimdi çıkarttım ben de şey olarak. Evet öyle böyle insanım, anladın mı? Durumlar böyle yani. 7. galaksi mandalina olarak takılıyorum. Orada da inek boğalar vardı. Anladın mı? Hatta yani bu 7. galaksideki inek boğalardan kaynaklı. Benim reptilyanlara samanyolları yedirtemiyordum. Anladın mı? Yani gelin samanyolları yemeye gidelim diyordum reptilyanlara. Yok, inek boğa var. Onlar bize veriyor. Anlaşmamız var. İnek boğa verdiler bize. O yüzden samanyollara yemeyeceğiz. İnsan yemeklerini <laughs> ben bir şey diyordu reptilyanlar. Geride kalırım. Dedim yani tamam inek boğa da güzel ama insan eti de yiyelim dedim. Anladın ya bu da, anladın mı? Karnımızı doyurak. Zaten şişmiyor. <laughs> Neyse vesaire. Yani bu 7. galaksik inek boğalar aslında reptilyanlar için ayrılmıştı. Sırf reptilyanlar kozalak yemesin diye. Anladınız mı? Reptilyanlara veriliyordu. Hayli birinci o ara O küme hani rap şeye veriliyor sanırım ama o değişir yani. Oralarda başka durumlar da var şey olarak, anladın mı? Öyle de bir aralık var yani. Neyse. <clears throat> İşte iki inekli boğalı galaksi ve iki inekli boğalı galaksi arasındaki fark, inekleri ve boğaları arasındaki fark, anladın mı? Bu ikinci Reptilian galaksinin ejderhaların ne işi var orada? Nasıl gittiler? Onu bahsettim ben, anlattım. Şimdi ben hatırlamıyorum. <laughs> De söylemiştim, anladın mı? Oralar öyle. Tamam mı? Yani sonuç olaraktan ben 180 bin yıl boyunca The One Above aldım. Orada Nobody renk kümeleri diye bir video gelecek. Ben sanırım Nobody kendi başka renk kümelerine gitmeyi başarabildim. Yani özünce cırcırtı boyutuyla o şekil gittim. Anladın mı? Sanırım Nobody kendi aynen bir şeyler var oralarda. Neyse aynen öyle. 9, 10, 20, 36 bin yılda Vision'dım. O 36 bin yıl sonuna doğru işte yıldızların çekirdeğini elde etmeyi başarabiliyorum. Anladın mı? Yani orada 36 bin yıllık bir tecrübe var diyeceğim, demiyorum. Çünkü orada ben <laughs> Vision'ken ölüp ölüp durmuştum. <laughs> Bazı nedenlerden ötürü. Sonra tekrar Vision olmuştum. Aynen. Neyse, en nihayetinde bir tecrübe var yani sonuç olaraktan. Anladın mı? Anca yani 36 bin yıllık tecrübenin sonucunda mı yıldızın çekirdeğini elde etmeyi başardın? Şimdi bu yıldızlarda şimdi burada güven meselesi var. Bu hem Avatar'ın gezegenleri için geçerli hem yıldızlar için geçerli. Hani onlarla öyle 36 bin yıl sohbet ediyorsun. Sana güveniyorlar. Sonra kendilerini nasıl parçalayacağını sana <laughs> söylüyorlar. Atmıyorum ciddiyim, öyle bir şeyler de var. Anladın. Hatta onu da o şekil videolar yapabilirim. Orada da onun üzerinden hikayelerim var. Anladın mı? Sanırım hani başta direkt yıldızı parçalayıp çekirdeğini elde etsen The One Above olsan. İşte ben o ilk şey geçtiğimde hemen kısa bir süre sonra yıldızlarla konuşmayı başarabiliyorum yani, anladın mı? Öyle söyleyeyim size. <clears throat> 180 bin yıl The One Above aldım. 36 bin yıl Mandarin dahil Vision'dım. Anladın mı? En nihayetinde ilk gölge boyutundan ilk gölge boyutu gerçek taşını kullanıyorum. Dedim bu gerçeklik taşını yıldızdan elde ediyorum ama buna radyasyon entegre etmek ayrı bir dertti. Anladın mı? Onu kolay radyasyon işte Avatar gezegenine gittim. Anca orada radyasyona sahip olmasını sağlayabildim bu gerçek taşını. Anladın mı? Yani oralarda öyle yani. Dördünde adamım yani şeylerin yani imkansızların çokunu <laughs> hallettim yani. <laughs> He, o işte oradaki inek boğa karışıklığı, şimdi orada iki tane inekli boğa galaksi var yani, anladın mı? Orada ben de öyle yani oralar.